Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala nebiyyina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Amma ba'd. Mü'minun suresinin elli beşinci ayet-i kerimesindeyiz. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Eyahsebûne ennemâ numiddu bihi min mâlin ve benîn. Nusâri'u lehum fil hayrât bel lâ yeş'urûn. Eyahsebûne ennemâ numidduhum bihi min mâlin ve benîn. Biz onlara mal ve evlatlarla rızık veriyoruz. Onlar sanıyorlar mı ki onlara verilen bu mallar, bu evlatlar sadece onların iyilikleri içindir. Biz onlara mal ve evlatlar verirken aslında sadece onları sevindirmek kastıyla bunu yapmıyoruz. Aslında vermiş olduğumuz mallar ile, vermiş olduğumuz evlatlar ile onları deniyoruz. Onları sınıyoruz. Ve bazen de eğer bu verilen malların zekatını vermezler, verilen bu malları helal yollardan kazanıp helal yollara harcamazlar ise, aynı şekilde verilen evlatların sorumluluğunu hakkıyla yerine getirmezlerse, yapmış oldukları bu hatalardan dolayı bazen onlara mallarıyla ve evlatlarıyla azap ederiz. Yani bu mallar ve evlatlar zaman gelir nimet olur, zaman gelir külfet olur. Zaman gelir sevinme, mutluluk aracı, vesilesi olur. Zaman gelir hakkı hukuku bilinmez ise insanı mutsuz yapar, insana nimet değil külfet olmaya başlar. Bir taraftan nimet iken diğer taraftan bir azap vesilesi olarak Allah onu halk eder, yani yaratır.
Ve biz bunu normalde yaşamış olduğumuz hayatta görüyoruz. Malından şikayetçi olanlar, malı yüzünden canından olanlar, evladından şikayetçi olanlar, evladı yüzünden canından, malından, huzurundan olanlar görüyoruz. Bazen keşke bu kadar mala sahip olmasaydım, bu mal yüzünden olan kavgalar, evlatlar arasındaki tartışmalar, komşular, akrabalar arasındaki mal, mülk kavgaları cinayetle veya aşırı kavgalar, nizalar, yaralanmalar ile sonuçlanmakta, insanı mutsuz etmekte. Ve insan bazen keşke bu mal olmasaydı de diyebilmekte. Ve bazen de insan evladından o kadar çile, o kadar azap çeker ki keşke bu evlat olmasaydı diyebilir. Bu noktada görüyoruz ki insanlar mallarıyla, evlatlarıyla aslında imtihan oluyorlar. İmtihan oluyorlar. Yani bunlar sadece bir nimet değil. Evlatlar, mallar sadece bunların nimet olma yönü değil, yok. Aynı zamanda bunlar bir imtihan aracıdır. Aynı zamanda eğer hakkı hukuku korunmaz ise bunlar bir azap vesilesi e, olarak da e, var olabilirler. Azap vesilesi olarak işlev görebilirler. Başka bir ayet-i kerimede e, meal olarak biz aslında onlara mallarıyla ve evlatlarıyla azap ediyoruz manasında ayetler var. Bu ne demek? Demek ki insan hangi yöne bağımlı olursa o yönden kendisine bir zarar gelebilir. Bu yani ne demek? Tekrar biraz daha açıklayalım.
El cezâ'u min cinsil amel kemâ tedînu tudânu. Ceza amelin cinsinden gelir. Hangi yolu tutarsan sana o yol ile muamelede bulunulur. Kemâ tedînu tudânu. Hangi dinin yoluna girersen o dinin icabı zarar olarak sana döner yani. Veya men dakka dukka. Kim kimin kapısını çalarsa haksız yere bir gün onun kapısı da başkalarınca o şekilde çalınır. Kapı çalanın kapısı çalınır. Bunların hepsi deyimler ama hepsi e, yani hepsi derken bazılarının en son söylediğim deyim. E, Kema tedinu tudanu, bu tabi deyim değil. E, bu hadis. Eyahsebûne ennemâ numidduhum bihi min mâlin ve benîn nusâri'u lehumul hayrat. Biz onlara mal ve evlatlar verirken zannediyorlar mı ki biz bunu yaparken onlara hayır verme hususunda yarışıyoruz. Onlara hayır verme, mal verme, mülk verme hususunda yarışıyoruz. Kendi aramızda yarışıyoruz. Meleklerimiz vesile oluyor. Rableri bu konuda koşturuyor. Onlara mal ve evlat verme hususunda e, bir yarış var. Böyle mi zannediyorlar? Böyle değil. Bel la yeş'urûne. Bilakis onlar öyle hissediyorlar ama gerçeği hissetmiyorlar, gerçeği anlamıyorlar. Mal da, evlat da hepsi aslında bir imtihan vesilesi, bir sınama, bir deneme vesilesi. İnsan malıyla imtihan olur, evladıyla imtihan olur, akrabasıyla imtihan olur, tanıdığıyla imtihan olur, kendi köyü, kenti, mahallesiyle imtihan olur. İnsan kimle diyaloğa geçtiyse onunla imtihan olacaktır.
Bütün bu diyaloglar, iletişimler, insanlar arasındaki konuşmalar, ortak fiiller, davranışlar, ahlaki yapı, sosyal yapı, birbirlerine olan e, sözleri, alışverişleri, hepsi aslında iyi insan kimdir? Onu ortaya çıkarmak için vesiledir, vesilelerdir. İyi insan kimdir? O ortaya çıkacak. Ahlaklı insan kimdir? O ortaya çıkacak. Her türlü zorluğa rağmen Rabbini seven kimdir? Rabbini sevmede samimi olan kimdir? Bunlar ortaya çıkacak. İbadetler de böyledir. Namaz kılmak, oruç tutmak, zekat vermek, hacca gitmek, bütün bunlar ibadet. Ve bu ibadetlerin kastı nedir? Bu ibadetlerin kastı, kul her türlü durumda Rabbine boyun bükecek mi? Onun emirlerini yerine getirecek mi? Getirmeyecek mi? Buna bakılıyor. Salih Aleyhisselam'ın kavmi onlara bir, yani itaat etmeleri hususunda e, bir deve ver, vermiş, verdi Allah. Deve, bu devenin su gözünden, e, kaynağından içeceği günler bellidir. Bu deve burada su içecek, diğer günler siz içeceksiniz. Günleri ayırdı. Şimdi böyle bir kayıt koymasının nedeni neydi? Böyle bir kayıt koymasının sebebi şu: bu kaydı, bu şartı, bu emri koyuyorum. Benim kullarım beni dinleyecek mi, dinlemeyecek mi? Ha, dinlemeyecek, dinlemez olursalar o zaman bunlar isyankar olurlar. Benim gazabımı hak ederler. Benim gazabım e, onlara helal olur. Azabım onlara helal olur. Helakım onlara helal olur. Hak olur, hukuki olur. Ne yaptılar? Madem ki dediler ey Salih, senin e, Allah'ın böyle bir deve gönderdi. Bu devenin de nasıl bir deveyse bu, bütün gün su kaynağının suyunu içecek ve bize bir şey kalmayacak.
Biz bunu kabul etmiyoruz. Senin Rabbinin göndermiş olduğu bu deveyi bir, bir keselim de hadi Rabbin bize ne yapacaksa yapsın, yapabiliyorsa yapsın dediler. Toplandı eşkıyalar, onların eşkıyaları, cesaretli insanları diyelim. Yani cahil cesur olur ya, hem cahil hem cesur. Toplandılar, deveyi kestiler. Onlar deveyi kesince bütün halk helak oldu. Şimdi devenin su içmesi, deveye olan bu işte hukuki yaklaşım niye? Allah bu bir vesile yani. İtaat ediyor mu etmiyor mu? Bunu ortaya çıkarmak için Allah bir vesile görür ya. Bunlar. Şimdi bazı insanlar oruç niye var? Aç kalıyoruz, susuz kalıyoruz. Yani bu, bu, bunu diyen insanlar görüyorum gençlerden. Oruç niye var? Benim aç kalmamdan Allah'ın karı ne? Diyor adam. Allah'ın karı yok, cahil. Allah'ın bundan bir karı yok. Allah seni deniyor. Bakalım benim emrim için aç kalabiliyor mu? Benim emrim için susuz kalabiliyor mu? Bakalım sabırlı kalabiliyor mu? Olabiliyor mu? Bakalım nefsinden, şehvetinden, midesinden feragat edebiliyor mu? Niçin? Allah için. Allah'ın emrini yerine getirmek için. Terliyor mu? Efendim sabır taşı haline gelebiliyor mu? Buna bakmak istiyor Allah-u Teala. Bunu görmek istiyor. O cahil onu anlamadığı için ben oruç tutmam diyor. Niye tutmazmış? E bu, bu nasıl ibadet bu diyor. Bunun, yani bunun diyor faydası ne? Allah'a bunun faydası ne haşa? Şimdi bu şekilde e, düşünen mürted olmuş gençler var. Mürted. Bu mürtetlik, bu. İnsan bunu dediği zaman kafir olur. Böyle şey denir mi? Denir mi? Allah'ın emri açık Kur'an'da. Nasıl böyle saygısızca eleştiriyor bu insanlar? Mürted olmuş. Dininden dönmüş. Kafir olmuş. Kafirdir resmen. Bunu diyen kafir olur. Bunu diyebiliyor. Anlamaya yanaşmıyor. İdrak etmeye yanaşmıyor. Bunlar hepsi bir vesiledir. Namazda, oruçta, zekatta, hacda Allah'ın e, şart olarak gördüğü, İslam'ın şartı olarak gördüğü çok önemli emirlerdir. İlahi emirlerdir. Kullar bu emirleri hakkıyla yerine getirmekle mükelleftir. Burada itiraz etme hakkı, haddi yoktur bir kulun. Sen kulsun, senin Rabbin böyle emrediyor. Seni yoktan var etti. Sen kimsin? Sen hiçbir şey değilsin. Niye bu böbürlenmek, kibirlenmek? Kime kafa tutuyorsun sen?
Kaç kuruşluk kuvvetin var? Sen kimsin ya? Sen Allah Azze ve Celle'nin gücünü, kudretini sen bilmiyor musun? Allah Azze ve Celle'nin gücü ve kudretiyle sen yaratılmışsın. Allah seni heder olan, hakir olan bir sudan yarattı. Bunu bilmiyor musun? Seni besledi rahimde, anne rahminde besledi. Sonra dünyaya geldin. Dünyada seni besledi. Yetiştin, ondan sonra Rabbine kafa tutuyorsun. Yapmıyorum bu ibadeti diyorsun. Şükretmiyorum. Tanımıyorum Allah'ı. Haşa. Bilmiyorum. Bilmek istemiyorum. İslam bilmek istemiyorum. Kur'an'ı bilmek istemiyorum. Kulluk yapmak istemiyorum. İbadet yapmak istemiyorum. Ne istiyorsun sen? Ben yiyeceğim, içeceğim, gezeceğim. Efendim nefsime, zevkime, hevama, hevesime bakacağım. Benim bir şey ilgilendirmez. Ne ana hakkı, ne baba hakkı, ne Allah'ın üzerimdeki hakkı. Böyle bir hak, hukuk ben bilmiyorum. Benim tek gayem nefsimi tatmin etmek, şehvetimi tatmin etmek, midemi doyurmak. Helal, haram önemli değil, doysun. Efendim, çok zengin olmak istiyorum. Mallara sahip olmak istiyorum. Helal, haram hiç önemli değil. Mallara sahip olmak istiyorum. Zengin olmak istiyorum. Dünyayı elde etmek istiyorum. Şu dünyanın hepsi benim olsa ne iyi olur. Bir vadi altın verdiler, bir vadi daha istiyorum. İki vadi oldu, üç vadi istiyorum. Üç vadi oldu, dört vadi dolusu altın istiyorum. Ben doymam arkadaş, diyor. Bu, bir de bunlar bilimsel düşünüyorlar güya. Akıllı insanlar güya. Böyle aç, böyle doyumsuz, böyle kibirli, böyle şımarık, böyle ahmak, böyle cahil, böyle idraksiz, düşüncesiz bir insan nasıl olur da kendisinin adam gibi adam olduğunu söyler? Adam değil cüdam, adam değil cahil, adam değil, adam Adem demek. Adem olmamış, Adem itaat eden, Allah'ın yaratmış olduğu ilk insan. Ama bu adam değil, bu Ademi değil, bu iblisi bile değil. İblis bile Allah'ın kulu olduğunu biliyor. Ama bu tanımıyor. Ben diyor kimseye kulluk yapmak mecburiyetinde değilim. Şimdi gençlerin yönelişi daha çok bu yönde. Farkında mıyız? Değiliz. Zannediyoruz ki hepsi çok iyi. Gençlerin gibi. Yüzde kaçı namaz kılıyor? Yüzde kaçı oruç tutuyor? Yüzde kaçı harama, helale, hukuka, ahlaka dikkat ediyor? Yüzde bir ne kadar zayıf? Yüzde iki mi? Ne kadar zayıf? Dolayısıyla Durumumuz iyi değil. Fotoğrafımızı çekeceğiz, önümüze koyup bakacağız. Bu evlatlar bizim evlatlarımız. Bizim terbiyemizde yetişmiş insanlar. Namaz kılmıyorsa ben diyeceğim ki ben verememişim. Ben anlatamamışım. Ben bunu ne yedirdim acaba? Bu niye böyle oldu? Haramla mı beslendi ya? Ben bunu ne yaptım ya? Benim evimde yetişen bir fidan nasıl olur da böyle Allah'ını bilmez, kitabını bilmez, namazını bilmez, niyazını bilmez, orucunu bilmez, hakkı hukuku bilmez. Ey Allah'ım, ben böyle değildim, bu insan nasıl böyle oldu? Burada bizim eksiklerimiz muhakkak var, sorumluluklarımız muhakkak var. İnnellezîne hum min haşyeti rabbihim muşfikûn. Burada başka bir e, itaatkar bölümde olan insanların özelliklerini Allah-u Teala anlatıyor. Biz buraya geçmeyelim vakit tam olduğu için. Burada kalalım. Ve ahiru davana elhamdülillahi rabbil alemin. Ve sallallahu ala nebiyyina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in.